Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte krumpet arayacağız. İlk yerimiz burası. Burası hani bir tane deniz yeri var. Orası işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman biz hemen göstereyim size. Şöyle alta gidiyoruz. Çok güzel bir krumpet. Bakın. Ee, arkadaşlar bakın burada sandık var bir tane. O içinde para var. Sonra alırım ben bunu arkadaşlar. Son bakın burada bir şey var. Ona tıklıyoruz. Buradan çok tatlı mı? Çok tatlı deniz kızı krumpeti çıkıyor arkadaşlar. Bu krumpeti de ben hemen e, şey birisine vereyim arkadaşlar. E, şuna verdim arkadaşlar. Şimdi buradan böyle çıkıyoruz ve diğer krumpetimizi de alacağız. Evet arkadaşlar, sonraki krumpetimiz burada, iş yerinde yani. Evet arkadaşlar, iş yerine gördüğünüz gibi geldik şimdi böyle. Bakın burada şey var. Evet. Şimdi arkadaşlar bu neymiş? Kaşık çıktı arkadaşlar, ne alaka şimdi değil mi? Hmm. Evet arkadaşlar, bunlarla bizim alakamız yok. Evet arkadaşlar, şimdi e, bakın buraları açıyoruz. Bakın bu e, bir tane yuvarlak, iki tane beş, bakayım kaç o, dörtgen, bir tane de üçgen. Tamam. Bir, iki tane bundan, bir tane de bundan. Arkadaşlar bakın pasaport bu. Bilet. Anam arkadaşlar. Bakın robot krumpet. Şimdi arkadaşlar e, bakın şurada düğme var, ona basıyoruz. Şimdi krumpetimizi de alayım ben. Evet. Şimdi arkadaşlar öbür yerimize gidelim. Evet arkadaşlar, öbür yerimiz ise tabii ki de neresi olabilir? Festival arkadaşlar. Bu arada şöyle dünyalarımı göstereyim. Bütün dünyaları satın aldım sizler için. Şöyle sizlere de göstereyim. Tüm dünyalar aldım sizin için. Bakın her şeyi aldım. Bütün dünyalar var. Hileli falan da değil arkadaşlar. Bütün dünyalar var. Şimdi arkadaşlar e, nereye gidiyorduk? Ha tamam. Arkadaşlar bakın şurada çiçek festivalleri var. Evet, bir tanesini seçip girelim. Arkadaşlar hangisindeydi? Evet, şundaydı. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde böyle arkadaşlar. Bakın bunun için açtığımızda iki tane şirin mi şirin, tatlı mı tatlı kurumpetler çıkıyor ve çok tatlılar. Bunları da verelim arkadaşlar.
Ee, şimdi arkadaşlar bakalım ileri gidiyorum. Başka crumpet var mı diye, yok. Şimdi arkadaşlar başka nerede olabilir? Ee, başka göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bir tane daha vardı. Evet arkadaşlar böyle buradan çıktık. Şimdi arkadaşlar nereye gideceğimizi sizlere hemen göstereyim. Bakın şu e, böyle köpeğin kafan, yani şu restoranta gideceğiz. O restorantın birinci kat. Aa, yanlışlıkla başka bir yere gittim. Evet arkadaşlar buraya geldiğimizde arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sonraki video arkadaşlar ne olsun? Sadece sonraki videoda altınların nerede olduğunu mu göstersem diye düşünüyorum. Bence öyle yapayım. Bakın arkadaşlar çok güzel mutfak bu arada. Yani burada da kıyafetler var. Arkadaşlar şimdi bakın şu bardakların arasında bir tane düğme var. Tuş yani. O tuşa tıklıyoruz. Burada da var bir tuş. Bakın şu çatal kaşıkların arkasında da bir tane tuş var. Ona da tıklıyoruz. Ve yemekçi crumpet çıkıyor arkadaşlar. Çok tatlı. Evet arkadaşlar aldım ben. Evet. Arkadaşlar şimdi e, bakalım başka nerede olabilir? Düşünüyorum arkadaşlar ben biraz. Evet arkadaşlar bir tane de şey de var. Oraya gidelim arkadaşlar. Yani e, size tarif edeyim. Uçak yerinde var. Oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar size dediğim gibi uçak yerine gidiyoruz. Ay nereye gittim ben? Evet arkadaşlar uçak yeri de burası. Evet arkadaşlar uçak yerine de geldik. Şimdi arkadaşlar e, şöyle geçelim. Evet arkadaşlar bakın burada var bir tane. Böyle bir crumpet daha var. Onu da alıyoruz. Çok tatlı. Ve şimdi arkadaşlar e, bir tane oyun yeri var. Oraya gidiyoruz. Orada da, da, da var. Evet arkadaşlar şimdi e, oyun yeri derken burası. Evet arkadaşlar böyle geldik. E, şimdi bakıyorum. Ha, arkadaşlar. Neyse hmm, bakalım. Alright. What is? Aa, arkadaşlar bakıyorum şu an ama yok. Yani neyse arkadaşlar ben şimdi gidiyorum. Size açacağım. Açınca.